Sultan Murat! Sultan Murat! Sultan Murat!
Bırakın geçsin.
Ben her şeyimi kaybettim. Bütün sevdiklerimi yitirdim. Zevcim, kızım, oğlum hepsi öldü. Neyim varsa her şeyim yandı, kül oldu. Zaten sen tahta çıktığından beri bir gün yüzü görmedi bu ahali. İsyanlar, ölümler bitmek bilmedi. Bizi koruyamadın. Koruyamadın bizi. Ahalinin acılarını, ıstıraplarını dindiremeyene padişah denir mi? Denir mi? Keşke, keşke sen değil de şehzademiz olsaydı tahta. Bizi koruyamadın. Koruyamadın bizi. Zira Sen o tahtta oturmayı hak etmiyorsun. Hak etmiyorsun. Hak etmiyorsun. Hak etmiyorsun.
Hünkârım, o hatunun laflarına zinhar itibar etmeyin. Sizi üzmesin. Acı içinde, şuurunu kaybetmiş, ne dediğinden bir haber.
Hünkârım, nihayet sağ salim döndünüz. Hepimize geçmiş olsun.
Gülbahar yaptı. Bu işin arkasında o var. İnkar ediyor fakat biliyorum.
Sizinle hemfikirim sultanım. Lakin ispat edene dek emin olamayız.
Bu yangın bana boğazın donduğu kışı hatırlattı validem. Çaresizlik, kıtlık, soğuktan donan insanlar. O kış merhum abim Sultan Osman'ın felaketi demişlerdi. Benim felaketim de buymuş demek.
Allah'ım esirgesin, aynı şey değil. O kış ilahi bir ikazdı. Durdurak bilmeden yağan karlar Rabbimin oklarıydı sanki. Zira bir abinin diğerini katlettiği gün başladı. Sen öyle bir günah işlemedin. Bu sefer ilahi bir ikaz yok. Bu ateşi yakanlar düşmanlarımız.
Siz bir şey mi biliyorsunuz?
Mührümün suretini çıkarmış birileri. Benim adıma mektup yazmışlar. İleri gelenleri limanda toplayıp diri diri yakmışlar. Sonrası malum. Alenen savaş açtılar. Küffarın asırlardır yapamadığını yapıp payitahtımızı ateşe verdiler.
Sadece payitahtımı değil, merhametimi de yaktılar.
Zor bir geceydi.
Hala gözümü kapatınca alevlerin arasında gibiyim. Hatun'un yüzü gözümün önüne geliyor. Acısı, nefreti, gözyaşları.
Hangi hatunu diyorsun?
Bütün ailesini yangında kaybetmiş. Yolumu kesti. Bizi koruyamadın. Ahalinin acısını, ızdırabını dindiremeyene padişah mı denir? Öyle dedi. Ben bütün gece oradaydım. Yanlarındaydım. Bizzat alevlerin arasına girdim. Onları korumak için. Canımı hiçe saydım. Lakin karşılığında işittiğim bu laflar.
Sen söylenenlerin hiçbirine kulak asma. Acılar diner. Yaralar sarılır. Şehirler yeniden inşa edilir. İnsanların fikirleri değişir. Yeter ki alevler senin ruhunu sarmasın. O sevdiğim kalbi yakıp kül etmesin.
Belki de yanmam gerekiyor Farya. Şu mum gibi yanıp yok olmam gerek.
Bizim oralarda bir söz vardır. İnsan kendi hayatının demircisidir. İşte sen de yaptığın her şeyle kendi hayatına şekil verdin. Sırf kendinin değil, hepimizin. Eğer sen yok olursan hepimiz yok oluruz. Ben, ben inanıyorum senin her şeyi değiştireceğine. Sen de inan. Ümidini kaybetme. Ve unutma ki ben her daim senin yanındayım. Seninle var olmaya da, yok olmaya da hazırım.
Nasıl bulaştım ben bu belaya? Belki de en doğrusu çok geç olmadan gidip Kösem Sultan'a her şeyi anlatmaktır.
Aman sultanım yapmayın. Bu başka bir şeye benzemez. Yüzlerce insan ölmüş. Nasıl izah edeceksiniz?
Hünkârım, epey korktular. Ben de öyle. Seni merak ettik. Neyse ki geldin. Yanımızdasın.
Rabbim esirgesin onları. Sen nasılsın Ayşe? Üzmüyorsun kendini değil mi? Malum gebesin. Ne olursa olsun saatine dikkat etmen lazım.
Üzülmemek mümkün mü? Canım yandı. Fakat merak etme. Ben de doğacak evladımız da iyiyiz çok şükür. Peki ya sen? Sen iyi misin?
Bugün değil. Şimdi değil lakin iyi olacağız Ayşe. Sen gönlünü ferah tut. Evlatlarımın mutluluğu, emniyeti için ne lazımsa yapacağım.
Sen başımızdasın ya. Kafi. Her şeyi yoluna koyacağından hiç şüphem yok.
Hayırlı geceler. Bayezid.
Hünkârım, müsaadeniz olursa bir arzum olacak.
Söyle.
Vaktiyle bizi birbirimize düşman etmek isteyenlerden bahsetmiştiniz. Aramıza girip bizi içeriden yıkmak istediklerinden. Bilin ki fitne ehlinin sözlerini yüreğimde, zihnimde kapalıdır. Bizim aramızda çok güçlü bir köprü var. Ve her kim bu köprüyü yıkmaya kalkar altında ezilir. Hünkârım, Rabbim şahidim olsun, ben size zinhar ihanet etmem.
Biliyorum kardeşim.
Hünkârım, daha önce malumat verdiğim üzere Bosna ve Budin'in hazinesini bizzat kendim getirmek istedim. Lakin talihsiz bir zamana denk geldim. Bütün şehir harap olmuş. Büyük geçmiş olsun hünkârım.
Zaman geçtikçe felaketin büyüklüğünü daha iyi anlıyoruz. Cibali Kapı, Kadı Çeşmesi, Unkapanı, Fatih. Bunlar en çok hasar gören yerler.
Saraçhane ve Sarıgür semtleri de öyle hünkârım. Yirmi bin hane yok oldu. Binlerce insan evsiz kaldı.
Mustafa Paşa çarşısı da kül olmuş vaziyette.
Yangın esnasında ulemadan da pek çok zat Hakk'ın rahmetine kavuşmuş hünkârım. Mal, mülk bunlar telafi edilir. Gerekirse yerine de konur. Lakin o zatların telafisi yok. Maalesef.
Allah rahmet eylesin. Hünkârım, siz başımızda olduğunuz sürece biz bu afetin üstesinden geleceğiz inşallah.
Afet değil Mehmet Paşa. Başta ben de öyle sanıyordum lakin afet değilmiş. Yangın kasti çıkarılmış. Derhal tetkik edin. Bilhassa limana gidin. Yangın orada başlamış. Mutlaka bir iz bırakmıştır bu gafiller.
Aslı astarı nedir bilmiyorum, hatunun söylediği bu. Cizvit tarikatına mensupmuş. Mührü alıp mektupları yazan bunlarmış.
Başka kim cüret edebilir ki zaten? Benim asıl meselem sarayımdaki işbirlikçiler.
Hususi hizmetime kadar girmiş hainler. Kim ya da kimler bilmiyorum. Layığını bulmaları lazım. Tabii sen de müsaade edersen. Bak oğlum, haremin içinde de hainler var. Benim artık kimseye güvenim kalmadı. Ben bu işi kökten temizlemek istiyorum. Bu işbirliği mevzu mühim çünkü. Bana güven ve hislerime kulak ver.
Dinliyorum.
Gülbahar, İçimi derin bir şüphe kapladı. Ya hain oysa? Ya Cizvit tarikatıyla iş tutan oysa? Tamam, Bayezid'in bu işle alakası olmadığından eminim. Fakat validesine zerre kadar güvenim yok.
Madem öyle, tedbir alın validem.
Hünkârım,
Gel Mustafa otur. Validemle konuştum Mustafa. Haremde icap eden tedbirleri alacak. Sen de alakadar olursun.
emredersiniz. Hünkârım, size arz etmek istediğim önemli bir husus var.
Evvela beni dinle Mustafa. Zira fikrini merak ediyorum.
Hayır olsun inşallah.
Kime neye güveneceğim bilmiyorum Mustafa. Uykularımda bile ihanet yakamı bırakmıyor. Her gece aynı kabus. Musallat oldu. Yüzünü göremediğim biri atımın üstünde bana yaklaşıyor. Tam yüzünü açacağım kayboluyor. Yahya Efendi'ye sordum. Çok yakınımdan birinin ihanet edeceğine yordu.
Rabbim korusun sizi.
İnşallah.
O gece yine gördüm Mustafa. Alevlerin dumanların arasından tıpkı kabusumda olduğu gibi Bayezid çıka geldi. Sabahına hatun onun adını çağırdı. Sen değil de kardeşin tahta çıkmalıydı dedi. Bu bir alamet mi Mustafa? İhanet Bayezid'den mi gelecek?
Hünkârım, ihanetin nereden, kimden geleceği bilinmez. Bilinse ihanet olmaz. Şehzade Bayezid iyi yüreklidir. Size sadıktır. Bugüne kadar size karşı bir hatası, bir kusuru olmadı. Demem o ki böyle düşünmeniz için ortada hiçbir vesile yok.
Yüreğime su serptim Mustafa. İnşallah o sebep hiçbir vakit gelmez.
İnşallah hünkârım.
Sen ne söyleyecektin? Söyle.
Hünkârım, ben başka bir vakitte arz ederim. Zira dinlenmeniz lazım. Müsaadenizle.
Hünkârım, Allah'ın izniyle bugünlerde geçecektir.
İnşallah Yahya Efendi. Hadiselerin ardı arkası kesilmiyor. Öyle şeyler işitiyorum ki. Ahali olan bitenden beni mesul tutuyor.
Hünkârım, ahali konuşacak. Bir sebep, bir müsebbip arayacaklar. Ama önemli olan sizin sağlam durmanız. Hadiseler öyle bir raddeye geldi ki mühim bir karar vermeniz gerekecek. Demem o ki ya devlet başa ya kuzgun leşe.
Yapmayın ağalar. Ne olur. Onlar benim ekmek param. Yapmayın.
Ne oluyor orada?
Ağam yapmayın.
Sen de kimsin? Belanı mı ararsın?
Sultan Murat bu.
Size Yeniçeri demeye dilim varmıyor. Bu ne alçaklık? Vazifeniz ahaliyi korumak, kollamak. Hal böyleyken siz nasıl yağma edersiniz?
Hünkârım bağışlayın. Bir günahımız yok. Ağalarımız emir verdi, mecbur kaldık. Merhamet edin.
Derdest edin. Evvela çarşıda ahalinin önünde ibret alem için dolaştırın. Akabinde boyunlarına vurun.